September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't.
İyi akşamlar arkadaşlar. Yine birlikteyiz. Yine karşınıza bir video ile gelmek istedim. Uzun bir aradan sonra e, bir video çekmemin artık zamanı geldi diye düşündüm. E, neler oldu, neler bitti şu geçirdiğimiz son bir ay içerisinde? Evet, çok e, sıkıntılı süreçlerden geçtik. Depremler gördük. Pandemi bütün hızıyla e, bilindiği üzerine devam etmekte. E, yorulduk mu? Evet, yorulduk, sıkıldık, üzüldük. Gerçekten kötü süreçlerden geçiyoruz, bunun farkındayım. E, ama sanıyorum bununla da yaşamayı öğrendik. Bununla da yaşamayı sanıyorum öğreneceğiz ve en kısa zamanda tek dileğim tüm dünyaya sağlık, tüm dünyaya huzur inşallah e, ve sağlıklı, hasta olmadan, korkmadan, kaygılanmadan, endişelenmeden bir hayat sürmemiz e, yolunda dileklerimi hepinize iletiyorum. Ve sizlerle bu akşam ben değersizlik konusunu konuşmak istiyorum. E, genelde hep karşıma çıktığı için bu konu, ben kendimi çok değersiz hissediyorum ya da işte ben e, kendimi kötü hissediyorum. E, neden ben? İşte genelde ikili ilişkilerde ayrılıklar yaşanıyor ve ben terk edilen kişiyim. Terk edildiğim için kendimi gerçekten <clears throat> kötü hissediyorum gibi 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 şeyler e, sürekli karşımda konular ve e, danışanlar. Şimdi şöyle bir düşünün arkadaşlar. Bunu bir e, örnekle ben bir açıklamak istiyorum öncelikle. E, şeyi hayal edin. Bir yüz lira parayı hayal edin. Ama yüz liranın böyle yüz lira bir hani pırıl pırıl bir para olduğunu hayal edin. Hiç böyle çiziği, çubuğu, hiçbir şey yok. yüz lira bir para alın elinize, bir bakın. Bunun bir değeri vardır. Değil mi? Bu bir yüz liradır. O parayı alın. Elinizin içinde buruşturun, sıkıştırın, hatta biraz yırtın, karıştırın, yere atın, ayakkabıyla basın üzerine. İşte ayağınızla çiğneyin, ayağınız çamurluysa çamurlansın falan, böyle bir, bir sürü e, işlem yapın üstünde. Onu yerden alın, tekrar açın.
Bir şey değişti mi? Değişmedi. O yine yüz lira arkadaşlar. Yani siz bazen hayatın inişlerinden dolayı aşağılara doğru inmiş olabilirsiniz, sıkıntılar görmüş olabilirsiniz. Bir sürü şeyle karşılaşmış, yıkılmış, kendinizi çok kötü hissediyor olabilirsiniz ama siz yine nesiniz? Bir değeriniz var, o yüz lira gibi hiçbir şekilde değer kaybetmiyorsunuz. Öncelikle bunu bilmenizi istiyorum. Ee, ben yine ayrılan arkadaşlar üzerine bu gece konuşmak istiyorum. Şimdi ne var? Ciddi anlamda tabii giden taraf belki kendini mutlu etmek istediği için gitti. Ama kalan tabii öyle değil. Yani e, stresli, sıkıntılı, hatta depresif belki günler e, geçiriyor ve günleri geçirmek zorunda kalacağı için açıkçası ne oldu? Mutsuz. İşini yapamadı. Sosyal, zaten sosyal hayatımız kalmadı da ya genel olarak <laughs> düşünecek olursak sosyal hayatını yaşayamaz. İşte arkadaşlarından uzaklaşabilir, yapabileceği, zevk alabildiği ne kadar şey varsa sırf bu duygu yüzünden onları er-, erteler. Sırf bu duygu yüzünden ne yapar? Artık keyif aldığı hiçbir şeyden keyif almamaya başlar. Bu süreç böyle alır başını gider ki hızlı bir şekilde toparlamak gibi ya da e, hani o inişten, o çukurdan kendini böyle bir şekilde bir el ister. Hani uzatılsın o elle belki yukarıya çıkacak ve e, sıkıntılarından kurtulacaktır ama ille karşıdan beklememek gerekiyor. Bir şeyleri ille birileri size düzeltmek zorunda değil ya da size destek olmak zorunda değil. Tabii ki böyle anlarda uzmanlardan da yardım almanızı öneriyorum. Fakat e, ne var? Biz kendimiz bir şekilde ayağa kalkmayı, dimdik olmayı e, öğreneceğiz. Yani bu, bunun başka yolu yok. Hayat devam ediyor. Onunla da devam ediyor, onsuz da devam ediyor. Yani çünkü nedir? Kader vardır. Kader ağı vardır, kaderin yolları vardır. Öyle bir yere gelirsiniz ki bir yuvarlak e, şeyi düşünün, e, yol ayrımını. Bakarsınız, hangi taraftan gideyim şaşarsınız. İşte soldan devam edersiniz ama kader gelir sizi hoppalak alır. Sağ taraftan devam et. Bu senin zorunlu istikametin der. Bazen e, şartlar e, belki de o taraftan gidince çok e, şeydir, sıkıntılıdır. Sizi mutlu etmeyecektir, sıkıntı, stres yapacaktır ama sonuç olarak siz yine o e, Gitmek istediğiniz yere biraz daha uzak, belki biraz daha zaman alacak ama bir şekilde ulaşırsınız. Bunun için isyan etmenin, bunun için üzülmenin bir esprisi yok arkadaşlar. Ee, diyorum ya, giden gitmiştir. Ee, niye gitmiştir? Yine söylüyoruz. Kendini gerçekten mutlu etmek için gitmiştir. Bunu artık lütfen kabul edin. Yani kişi sizinle olmak istememiş, kendi mutluluğunu düşünmüş ve gitmişse eğer, demek ki siz ne yapıyorsunuz? O gitti diye üzülmüyorsunuz. Çünkü herkes sonuçta önce kendini düşünür. Ben merkezcidir. Sonra size değer verir. Siz de e, karşınızdakinin size yaptığı gibi önce siz kendinizi düşünün. Ama benimle mutlu olmak istemiyorduysa yapacak bir şey yok deyin. Sizinle mutlu olmak isteyen insanlarla yol alırsanız eğer ne olacaktır? Hayatınız normal bir şekilde akacak, normal bir şekilde devam edecektir. Yani yas tutmanın, üzüntünün, geçmişe sürekli bakmanın bir esprisi yoktur. Ben bu örneği bilmiyorum. Daha önceki videolarımda verdim mi? Ama böyle gelen danışanlarım çok iyi bilir. Bu örneği çok veririm ben. Bir araba kullandığınızı hayal edin. Sürücü olduğunuzu hayal edin. Ne yaparsınız? Araba kullananlar çok iyi bilir. İşte yolda giderken hep öne bakarız. Çok aralarda işte dikiz aynasına doğru bir bakarız. Geriden de kim geliyor, arkadan gelen giden var mı diye. Ya da bir hamle yapmak için arkayı da kontrol etmek durumunda kalırız. Fakat hep öne bakmak zorundayız. Hayal edin. Sadece dikiz aynasına baktığınızı bir süre düşünün. Şöyle bakıyorsunuz. Önünüze bakmıyorsunuz. Ne oldu? Yoldasınız, ya bir duvara tosladınız ya bir tırın altında kaldınız, Allah korusun. Yani bu tabii bir benzetme ama demek ki hep öne bakıyoruz, hep önümüze bakıyoruz, hep önümüze bakıyoruz. Gerektiği zamanlarda ara ara tabii geçmişi unutmuyoruz. Bakıyoruz ara ara ama ön planda önümüze, yolumuzun gittiği yere doğru kendimizi ne yapıyoruz? Konsantre ediyoruz. İşte hayat da böyle bu kadar kısa, anlamlı bir benzetme, bir metafor diye düşünüyorum ben. Ee, eğer dikiz aynasından gerçekten bakmaya devam ederseniz o geçmişe gidemezsiniz. Yol biter. O yüzden hep önümüze bakıyoruz, hep önümüze bakıyoruz. Ara ara da gerekiyorsa dikiz aynasından baktığımız gibi geçmişte neler olmuş, neler bitmiş, tabii o geçmiş de bizi çok bir yerlere götürecektir. Yaptığımız hatalardan tutun da İşte en azından tecrübe dediğimiz şeyler var hayatta. Tecrübe nedir arkadaşlar? Sıkıntılı süreçler, olumsuz olan, başımıza gelen olayların silsilesi diyorum ben. Demek ki hep öne hep öne bakıyoruz. Ee, ve yirmi bir günlük bir süre içerisinde ben inanıyorum ki hani böyle yirmi bir günlük bir sürede gerçekten her şey normale dönecektir. Her geçen gün bir tık daha iyi olacaksınız, bir tık daha alışacaksınız. İşte e, yirmi bir günün sonunda da belki bir şekilde yine o kalbinizde bir takım sıkıntıları, hafif o yanma duygusu, işte üzüntü, belki hani bir küçük, küçük demeyelim, gözyaşı, duygusallık, belki bir şarkı. Bu arada hiç şarkı dinlemeyin. Ayrılık sürecinde lütfen özellikle anlayacağınız dilde olan şarkıları, yani mesela Türkçe konuşuyorsak Türkçe anlamda kesinlikle şarkı dinlemiyoruz. Yani en azından ben dinlemenizi istemiyorum. Yabancı dinleyebilirsiniz. Müzik evrenseldir. Önemli olan e, müziğin o tınısını almak ve e, eğer müzik bize bir şekilde mutluluk hormonu da sağlıyor biliyorsunuz. Dopamin hormonuna da etkisi olduğu için müzik dinleyin ama lütfen Türkçe sözlü müzik değil, yabancı müzik dinleyin. Bu süreci dediğim gibi yirmi günlük süreci e, atlatmanız için ne olacaktır? Yararı olacaktır. Belki akşamları böyle bir e, ıhlamur, belki de bir melisa çayı size ciddi anlamda rahatlamanıza ve rahat uyumanıza e, yardımcı olacağı için yine ben öneriyorum. Meditasyon lütfen yapın bu süreçte. Meditasyonlar çok e, gerçekten insanı rahatlatıyor ve keyif veriyor. Bilmiyorum, en azından ben e, seviyorum meditasyon yapmayı ya da meditasyon müziği şöyle dinlendiriyor beni, rahatlatıyor ve öyle rahatlamış bir şekilde uykuya e, geçiş yapıyorum. Benim söyleyeceğim bu kadar. Dediğim gibi lütfen kendiniz, hayatınızdan birisi gitti diye lütfen kendinizi, lütfen kendinizi ama bir kez daha altını çizerek söylüyorum. Değersiz hissetmeyiniz. Yani siz aşağı düştünüz, ayaklar altına alındınız diye bu sizin değer kaybettiğinizi göstermiyor arkadaşlar. Siz yine o yüz lira para örneğindeki gibi siz yine yüz lirasınız. Bunu hiç kimse, hiçbir şey değiştiremez. Sizi seviyorum. Ee, sağlıkla, sağlıcakla kalın. Yine güzel videolarda, mutlu videolarda karşılaşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın. İyi akşamlar.